Mark Spor Tahmin'den hepinize selamlar, sevgiler. yirmi beş Ocak yayınımızla yeniden beraberiz. Mark Spor Tahmin'e de girerek oradan yarın için maçlarımızı paylaştık. Ücretsiz üye olarak oradan maçlarda alabilirsiniz. Sizin için dört tane maç seçtik bugün. dört tane maçımıza hemen bir bakalım. İlk maçımız Kasımpaşa Sivasspor'u aldık. Birinci ligimizden, Süper Lig'den Kasımpaşa Sivas maçı. Kasımpaşa görüldüğü gibi grafikte de kötü bir sezon geçirmeye başladı. Tekrar bir inişli çıkışlı grafiğinden sonra e, bu sene çok iyi top oynamıyorlar. Normalde fena oynamıyorlardı ama son dönemlerde iyice oyun anlayışları biraz daha e, kötü bir şekilde oynuyorlar. Sivas zaten son haftalarda toparlandı. Bana göre bu sene de Sivas çok çok iyi bir takım, iyi bir futbol oynamıyor. Bunu da altını çizebilirim. Fakat son dönemlerde toparlandı. Kasımpaşa'nın burada Ankaragücü bir takıma karşı mağlup olması, Erzurum'a karşı mağlup olması burada Sivas'ın kalitesiyle bir şekilde bu maçı güzel de oranı olduğu için tavsiye ettim arkadaşlarıma. Ee, Kasımpaşa ile ilgili şunu da söyleyebiliriz. Kasımpaşa ilk yarılarda da genelde gol yiyen bir ekip. Gol de atabiliyor bazı maçlarında. Yani ilk yarı e, sıfır beş üstte de isteyen arkadaşlar bu maç için girerler ama ben biraz daha riskli gördüğüm için taraf bahsinin biraz daha yatkın olduğu bir maç. Oranın da yüksek olduğu için burada Sivas diyoruz arkadaşlar. iki, iki nokta on oranıyla Sivas diyoruz. İkinci maçımıza da bakarsak Alanyaspor Ankaragücü maçını aldık. Yine Süper Lig'den bir maç aldık. Evet, tablomuzda böyle. Alanyaspor kendi sahasında iyi oynayan bir ekip. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. altı tane galibiyeti olan bir takımla Ankaragücü altı tane mağlubiyeti olan iki takımın müsabakası olacak bu. Ee, tahmin ediyoruz ki Alanyaspor bir şekilde kendi sahasında iyi oyunuyla E, kendi görüşüm, Ankaragücü bu lige göre biraz daha normalde altta oynayan bir oyun anlayışı var. Bu ligin biraz altında kalıyor. Burada Alanya kalitesiyle bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz. Bana göre oranda biraz yüksek. bir nokta kırk oranıyla maç sonu bir Alanya diyoruz. Üçüncü maçımızda Eindhoven Nijmegen maçı. Hollanda'dan aldık bunu da. Bu üst sıralara oynayan iki takımın mücadelesi. Burada Nij-, Nijmegen biraz daha iyi durumda gözüküyor. Ee, oynadıkları Cambuur maçı e, var. Kupada berabere kaldı. Fortuna Sittard var. E, fena durmuyor gibi gözüküyor. Fakat biz burada taraf bahsi olarak maç sonu bir, bir sıfır çifte şans Eindhoven'a öneriyoruz. Çünkü bu Hollanda Ligi'nde dört maç mağlup veya berabere bitiren bir takımın yine mağlup ve berabere kalma olasılığı birazcık zayıf. Ama biz her ihtimale karşı taraf bahsine de girmek isteyenlere bir öneriyoruz bu maç için. Taraf bahis isteriz der iseniz bunda bir Eindhoven diyoruz. Biz kendimiz garantiye almak için çifte şansı tercih ediyoruz. Yüksek bir oran var. bir nokta kırk beş bir oranı var. Burada Eindhoven'ın kendi sahasında bu maçı vermeyeceğini, üst sıralara zorlama, zorlayan Eindhoven'ın bu maçta kaybetmeyeceğini görüşündeyiz. bir nokta kırk beş oranda fena bir oran değil çifte şans için. Bu maçla ilgili yorumumuz bu. Hemen dördüncü maçımıza bakalım. Dördüncü maçımızda Fenerbahçe maçını verdik bu hafta. Fenerbahçe Kayserispor. Biraz düşük bir oran. Bu normalde bu oranlara pek girmiyoruz ama burada bir iki söyleyeceğimiz şeyler de var. Bunları da verelim. Fenerbahçe zaten formunu buldu. Bayağı iyi bir top oynuyor bu son dönemlerde ki futbolu gayet iyi. Kayserispor da toparlandı fakat arada tabii fa-, kalite farkı var. Şuna değinmek istiyorum. Kayseri defansı ve kontra atağa kalkan bir ekip. Burada taraf bahsine girmek istemeyen olursa hiç girmesin diyorum bu maç için. Çünkü ilk yarı ne olacağı belli olmayan, Bir maç Fener de gol atabilir. Kısır da geçebilir. Çünkü bazen Kayseri bayağı bir defansı e, iyi top oynuyor. İleri uzak, uzun toplar atıyorlar. Defansın arkasına sarkıyorlar. Gol de bulabilirler ama Fenerbahçe de çok formda olduğu için ben pek geçit vermeyeceğini düşünüyorum normalde. Burada taraf bahis biraz daha Fenerbahçe bir adım önde diye görüyorum bu maçta. Yani bir yirmi sekiz oran biraz düşük bir oran. Normalde biraz daha yüksek olması lazım. Kayseri kalite olarak kötü diye ama son dönemlerdeki oyunları da söylediğimiz gibi arkaya top atarak inanılmaz defansın arkadan top atıp e, mükemmel çıkışları var. Gol, gol bulabiliyorlar. Bir şekilde e, Fenerbahçe bunun önlemini muhakkak alacaktır. Burada taraf bahisine daha çok girin derim. E, alt, üst, vara pek girilmemesini tavsiye ederim. Çünkü ne olacağı belli değil gibi duruyor. Evet, toplam oranımızı da görüyoruz. Kasımpaşa Sivas iki, iki nokta on, Alanya Ankara Gücü bir, bir nokta kırk, Fenerbahçe Kayseri bir, bir nokta yirmi sekiz, Eindhoven Nijmegen çifte şans bir sıfır, bir nokta kırk beş. Toplam oran Fenerbahçe'nin bir yirmi sekizdi fakat bir otuz oldu sanırım. bir beş nokta elli dört toplam oran. Toplam oran beş nokta elli dört oldu. Şimdi değiştirdiler. beş nokta elli dört oranıyla kuponumuz, maçlarımız bu şekilde arkadaşlar. Yine Mark Spor tahminden girip maçlarda oradan da alabilirsiniz. Orada da oluşturduğumuz kuponlar var. Oradan da bakıp maçlar içinden seçip alabilirsiniz. Aynı kuponu oynayabilirsiniz. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hepinize saygılar. Sağlıcakla kalın.